Günaydın dostlar. BornCamper Hüseyin Bey ile beraberiz. Ee, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız Tamer Bey?
Sağ olun. Fuar nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Bugün hava biraz yağmurlu.
Bence çok keyifli. Doğa bize gerçekten karavan hayatını bugün hep beraber öğretiyor. Abi Regnum üç yüz doksan.
Evet. Evet. Regnum üç yüz doksan. üç doksan bir karavan. Ee, içinde e, full özellikleri taşıyan bir karavan.
Şöyle yaklaşalım. Siz dışından da bize anlatmaya başlayın.
Evet. Full özellikleri taşıyan bir karavan. İçerisinde ne var? İçerisinde T V'miz var.
Hı hı.
İçerisinde e, tüplü şofbenimiz var. İçerisinde webostamız var. Ee, yani içerisinde beraber bakalım isterseniz. İçerisinde renkleri açık renk tutmaya şey yaptık.
İsterseniz oturabilirsiniz. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Benim için hiç sorun değil abi.
Özendim. İçerisinde renkleri açık renk olarak <clears throat> tutmaya çalıştık. Hani biraz daha açsın diye. doksan litrelik bir buzdolabımız var burada. Burada bir e, T V'miz var. yirmi iki inç. T V'miz I P T V olarak çalışıyor.
Hı hı.
E, U şeklinde burada koltuklarımız var. Burası aynı zamanda aşağı iniyor. Ve burası bir iki kişilik yatak haline geliyor. Burada saklamalarımız var.
Hı hı.
Burada yorgan ve battaniyemizi saklamamız var. Burada ikili bir L P G'li ocağımız var.
Altlar, altlar şimdi depolama. Su deposu ne tarafta abi?
Evet, su deposu bu tarafta.
İşte doğru hamle burası.
Ha, evet.
Su deposu sol tarafta olur.
Evet, su deposu bu tarafta. Aynı zamanda burada aküleri de bu tarafa koyduk ki yük dengesini ortaladık.
Harika.
Karavanı sağa, sağa sola veya yatmamasını engelledik. Burada bir tavan ekimiz var. kırka kırk. Havalandırmamız var. Tavan ekimizde aynı zamanda da hem sineklikli hem perdeli yaptık. Müşterilerin daha rahat kullanabilmesi için. Burada bardak ve tabaklarımızı saklama alanını yaptık. Burada bir ikili L P G'li ocağımız var. Aynı şekilde burada tabak çanak için çekmecemiz var.
Bir çekmecemiz var.
Burada saklama gözlerimiz var. Görebilirsiniz.
Bayağı da geniş bir alan.
Evet, bayağı da geniş bir alan. Burada ikili bir ranzamız var. Aynı zamanda elbise dolabı olarak burada bir elbise dolabımız var. Gayet geniş dolabımız. doksan litrelik bir Altus'un buzdolabını kullandık burada. Yine burada bir saklamalarımız var. Aşağıda görüyorsunuz. Yine bir saklamalarımız var. Burada banyomuz var.
Ben şöyle geçeceğim abi. Banyoyu direkt ben dalıyorum. Işık var mı abi? Işığı açabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Şofben şimdi standartları, opsiyonları konuşuruz ama şofben standartta var mı?
Şofben Regnum'un standartında var. Çünkü Regnum full bir karavan.
Oldukça ideal bir ölçüde banyo tuvalet.
Evet.
Orayı...
Abi. Şurada bir kontrol panelimiz var. Kontrol panelimizde çoğu karavancıların, yani çekme karavancıların koymadığı su dolum göstergesi, akü göstergesi. Burada bir M P üç çalarımız var. Aynı zamanda Bluetooth'a bağlanabiliyoruz.
Wow, bu çok iyi. Ben severim abi.
Ha, aynı
Benim her karavanımda bir müzik sistemi vardır.
<laughs> aynı, aynı zamanda da e, U S B'de de çalışabiliyor. Burada kontrol panelimiz burada. Burada T V ünitemizi kadar buradan kontrol ediyoruz. T V'yi buradan açıyoruz. Tüm lambalarımızın iç dış aydınlatmamız, her şeyin kontrol paneli burada.
Peki şöyle dışından da şöyle bir gezdirirsen Hüseyin Bey bize.
Tamam, buyurun gelin. Burada yine bir saklama alanımız var. Saklama alanımız kilitli.
Şöyle bir model ismini de koyayım. Açarız abi, sıkıntı yok. İçeriden ulaşılabilir bir saklama alanına sahip burada karavan.
Evet, bu tarafta da var. Burada bir dış duşumuz var. Buradan çıkan bir dış duşumuz var.
Çok çok iyi.
Çalışan. Su dolumumuz.
Su dolu ağzı.
Buzdolabının havalandırması.
Buzdolabı merfezi.
Evet. Burada yine bir saklama alanımız var. İçeride. Gayet geniş. Tüm sandalyeleri, masalarımızı saklayabiliyoruz.
Evet, geniş. Burada ranza camları var.
Burada iki adet ranza havalandırmalarımız. Led stoplar kullandık burada. Gayet sade bir şekilde de e, reklam yaptık. Hani çok boğmadan.
Ben de şuradan reklama destek atayım abi.
Evet, teşekkür ederiz. Instagram'dan takip etmelerini rica ederiz.
Peki abi şunu söyleyeceğim şimdi size.
İzleyicilerimizin. Tabii ki.
Karavanı beğendi bir arkadaşımız, bir takipçimiz.
Evet.
Size nereden ulaşacaklar?
Bize beğendiklerinde bizim numaramız burada.
Nasıl ulaşacaklar?
Bizim üretim yerimiz Karabük'te. Bizi her zaman aradıkları zaman yardımcı oluruz arkadaşlarımıza. Şu an teslimatımız otuz gün içinde teslimat yapabiliyoruz.
Bir ayda teslim edebiliyorsunuz. Klasik hızlı sorularla geçeceğim.
Evet, edebiliyoruz.
Kaç kilo karavan abi?
Karavanımız şu an sekiz yüz on kilo.
Tip iki ile mi tip bir ile mi veriyorsunuz?
Tip bir ile veriyoruz.
Tip bir ile teslim ediyorsunuz.
Evet.
Ee, hangi şaseyi kullanıyorsun abi?
Şasemizi kendimiz yapıyoruz.
Kendi şaseniz.
Aynen. Şu an e, şasemiz kendimizin. E, ama müşteriler isterse Alko ve Knot şase kullanabiliyoruz.
Peki.
Problem yok.
Kaplin olsun e, dingiller Knot'tur.
Kaplin ve dingillerimiz tamamen Knot'tur. Knot kullanıyoruz şu an. Ama müşterinin isteği Alko talebi tercih olursa da Alko'da kullanabiliriz.
Müşteri tercihine göre de üretimleri yapabiliyorsunuz.
Problem yok. Evet. Kesinlikle. Bunda da fark, fark yansıtmıyoruz. Alko ve Knot'u da yansıtmıyoruz.
Süper. Şurada bir tane de çok güzel bir off-road romorkunuz var abi.
Evet, buyurun göstereyim.
Romork da değil aslında. Off-road gezi çadırı diyeyim ben abi ona.
Tamamen arazi şartlarında kullanılabilecek bir araç.
Evet. Hüseyin Bey de bizim gibi doğa sevdalısı. Bu doğa e, sevgisinden dolayı böyle bir tasarım yapmışlar.
Evet. Aynen. Sahada yaşadığımız sıkıntılar, aksilikler, problemlerden yola çıkarak yaptığımız bir araç.
Evet.
Bu araçta kesme tahtası, kesme tahtamız var burada. Burada çatal ve bıçak koyma alanımız, bardaklarımızın koyma alanı, tabak ve çanaklarımızın koyma alanı.
Girelim sonra gene.
Yine burada kontrol panelimiz var.
Abi şu bardaklığı bir daha rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Bu işte böyle off-road, sağa sola çok devrilen araçlar için çok güzel bir şey olmuş abi.
Aynen öyle.
Eline sağlık.
Aynen öyle. Çok sıkıntı yaşadık bu konuda zaten.
Gidiyorsun bardaklar kırılmış.
Aynen, bir bakıyorsun içecek.
Ala şu küçücük mutfakta dünya bir iş çıkar abi.
Aynen. Burada bir tane rafımız var. Ee, yemek yapma sırasında koyabileceğimiz eşyalarımızı raf yapabileceğimiz.
Evet. Servis rafı işte bu. Belki seyahatteyken dolduramazsınız onu ama doğaya geçtiğinizde elinizdeki her şeyi oralara atabilirsiniz.
Aynen. Kesinlikle lazım oluyor.
Lastikler A T mi M T?
Evet, lastiği M T kullanıyoruz. Çünkü offroad çamur şartlarına uygun olması gerekiyor.
Yani G-, G M C jantlar da harika olmuş abi.
Evet.
Çok güzel. Jant seçimini çok beğendim.
Burada iz lambalarımız var. üç nokta. Hem öne bakan, hem yana bakan, hem arkaya bakan iz lambamız var. Plakalık lambamız, yeni led şeyler kullandık, stoplar kullandık. Burada, burada da bir servis kapımız var. Hemen burada bir e, kompresörlü buzdolabımız var, kırk beş litre.
Bir dolap var.
Orada bir on iki voltluk çıkışımız var. Çakmakla çalışıyor.
Demon marka. Bende de var bu tarz.
Evet.
Bu marka değil ama bu tarz e, dolap her karavancıda olması gerek abi ya.
Gayet de başarılı.
Çok işe yarıyor.
Kesinlikle burada sandalye, masa, saklanan alanımız var. Gayet de geniş. Bu araçta dört mevsim çadır kullandık. dört mevsim yan tente kullandık. <clears throat> Biz e, Gez markasını tercih ediyoruz şu an için. Bu tarafta da güneş kontrol panelimiz var. Şarjın nasıl olduğunu görüyoruz.
Evet, burada da M P P T Solar Charger Control.
Evet, şarj kontrol cihazımız.
Aynı zamanda bu şuradan on iki volt soketlerinden telefonunuzu ka-, şarj edebilirsiniz.
Kesinlikle edebiliyorsunuz. Aynen. Enerji alabiliyorsunuz orada.
Doğadaki en önemli şey abi. İnsanlar sosyal medyada story atmadan doğanın tadını çıkartamazlar.
Aynen. Aynen. Hı hı. Burada şeyleri sakladık. Su depomuz, <clears throat> tüpümüz ve akümüz burada gizli. Burada hidroforumuz da burada. Bir arıza sırasında kolayca da müdahale edebiliyorsunuz. <clears throat> Tabak çanağınızı kaldırmadan. Çoğu firmalar hidroforu aşağıya koyar.
Evet.
Tabak çanak çıkarmamız gerekir arıza durumunda.
Hı.
Bunda öyle bir durum yok.
Evet.
Tamamen görebiliyorsun.
Şurada bir depolama alanım var abi.
Yok, arkada depolama yok. Arkası artık dolabın arkası.
Ha pardon, orası mutfağın yeri.
Evet, mutfağın arkası artık.
Evet. Mutfak yeri.
Evet. Burada bir güneş panelimiz var. yüz wattlık. Akümüz, jel akümüz de yüz watt.
O güzel. Böyle çekip çıkartıyorsunuz güneş panelini.
Aynen. Aynen. Daha çok enerji alabilmemiz için çıkartıyoruz. Burada yine bir depolama alanımız var.
Bu güzel. Bu, bu böyle şey dört çarpı dört pick-up'ların arkasında falan fix.
Bunu saklıyoruz. Box'ımız. Aynen şart. Odun vesaire koymak amaçlı şart.
Evet evet kesinlikle öyle.
Burada bir sabitleme takozumuz var. Artık hani gittiğimiz noktalarda arka lastiği koyup buradan da sabitlemeyi alabiliyoruz.
O da iyi. Evet.
Aynı zamanda burada su dolumumuz burada. Yine ön tarafta. Yine dış duşu bunda da kullandık. Doğada lazım olmasa da sahil kısmında kesinlikle lazım.
Abi yine elini yüzünü yıkamaya lazım olur ya.
Yani olur, kesinlikle oluyor.
Bence çok iyi yapmışsınız. Yani dış duş sonuçta hani bazen düşündüğünde ihtiyaç var mı?
Aynen.
Yaşamaya başlayınca çok şeye ihtiyacın oluyor abi.
Aynen.
Kaç kilo abi bu?
Bunun şu an kilosu üç yüz doksan kilo.
üç yüz doksan kilo.
Tamer Bey.
Çok çok iyi.
Evet. Yani bunu bir nokta üç motor dizel benzinli tüm araçta çekilebilir.
Şöyle sizin bilgilerinizi web sitenizde buradan gösterelim abi.
Teşekkür ederiz. İsterseniz çadırın içine bakabilirsiniz.
Oldukça geniş, rahatlıkla iki kişinin yatabileceği, hatta varsa çocuğunuzu da yanınıza alabileceğiniz bir genişlikte dört mevsim bir çadır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki abi, o zaman en canlıcı soruya geleyim abi.
Toplaması kolay. Evet.
Regnum üç yüz doksanın e, fiyatı nedir?
Regnum üç yüz doksanın fiyatı yüz kırk beş bin T L. Şu anki fuara özel. Ee, bu karavanımızın fuara fiyatı da yetmiş bir bin T L fuara özel.
Süper. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi fuarlar dilerim.
Teşekkür ederim.